Cumhuriyet ne demek? Cumhuriyet ne demek?
Cumhuriyet demek abi ülkemizin cumhuriyeti işte abi, daha ne?
Cumhuriyet ne demek?
Abi Cumhuriyet ülkemizin sembolüdür abi. Cumhuriyet ülkemizin sembolüdür.
Cumhuriyet ne demek?
Cumhuriyet ne demek? Cumhuriyet ha, halk demek, millet demek.
Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Kanal Dünya abi, Cumhuriyet ne demek?
Abicim Cumhuriyet ve Türkiye'ye sahip çıkmak demektir. Cumhuriyetimize sahip çıkacağız mecbur ama emekleri de unutmayın.
Çıkılıyor mu sahip? Emeklere sahip çıkılıyor mu?
Hayır, emeklere sahip çıkılmıyor. Çıkılmıyor, çıkılmıyor, çıkılmıyor.
Cumhuriyet ne demek?
Türkiye Cumhuriyeti. Halkın kendi kendini yönetmesi.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Cumhuriyet ne demek?
Cumhuriyet Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği bir sistem. Çok